Çamaşır makinemin deterjan gözünün kapağını açtığımda içerisinde yumuşatıcı kalıntısı kalıyor. Çalıştım, uğraştım, temizledim ancak ne yaptıysam olmadı diyen arkadaşlar. Yumuşatıcı gözünü yerinden çıkartıp hemen sizlere sebebini gösteriyorum. Bu şekilde yerinden çıkarttık. Daha sonra lavabonun altına geldik. Yumuşatıcı gözünü yukarıya çıkarttığımız zaman alt tarafını görüyorsun. Bu alt tarafındaki kalıntı kalmasının ilk sebebi şuradaki deliğin tıkalı olması. Buradaki delik eğer kirlenmişse ve içerisi tıkanıksa bak görüyorsun. Çok ufak bir açıklık var. Tıkanmış bu delik. Ne yapacaksın? Diş fırçasıyla veya herhangi bir fırçayla buranın temizliğini yapacaksın ve buranın tertemiz olmasını, içerisinde deterjan kalıntısı, yumuşatıcı kalıntısı kalmamasının önüne geçeceksin ve bu delik açık olacak. Daha sonra ikinci sebebini sizlere gösteriyorum. İkinci sebebi de deterjan gözünün üst tarafındaki su fıskiyelerinin su akıttığı bölgedir. Eğer bu bölgelerde tıkanıksa, deterjan kalıntısı varsa temizlenmesi gerekir. Bu tarz bilgiler için beni takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.